Burada tabi Mevlam burada kısa buyuruyor bu şekilde böylece. Ve halakal cane macı minnar. Mevlam ve halakal cane. Can bu da cinlerin babası. Nasıl Adem Aleyhisselam insanların babası can deniyor. Yani can o da cinlerin babası. Şeytan da bunlar dahil. Allah cinleri de yarattı. Mimmarici minnar. Ateşin ısısından Mevlam onu yarattı. Cinleri yarattı böyle. Yine Mevlam buyuruyor Hicr suresinde bu hakkında minin kabli minnari semum. Allah Teala cinleri Adem Aleyhisselam önce yarattı. Minnari semum, semum çok ısı bir yel, gaz anlamına geliyor. Isıdan yarattı böyle. Min kablü Adem'den önce yaratıldı böyle şey. Şimdi neden acaba böyle yaratıldı? Derler. O zaman dünya öyleydi. Öyle muhtemelen. O zaman dünya sıcaktı dünya. Ateş gibi Kur'an'da böyle şey. Dünya o zaman böyle. Yani toprak yok o zaman böyle. Su yoktu dünyada. O zaman dünya kızın kor halinde, gaz halindeydi. O zaman dünya böyle. Demek ki o yüce Rabbimiz, o Allah Mevlam ateşten varlık yaratıyor, orada yaşayabiliyor muhtemelen böyle. Yani o anda yeryüzünde bitki yok. Ekin olmuyor. Isı kim bilir kaç bin derece ısı var. Dünya kızgın kor halinde o zaman o şekilde önce Allah cinleri onun için yarattı. Yarattı bunlar.